Fanatik Aile kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Galatasaray Başakşehir Ziraat Kupası maçıyla sizlerleyiz. İnşallah her iki takıma da öncelikle başarılar diliyorum. Baba öncelikle senin görüşlerini alabilir miyim? Sonra da ben kendi görüşlerimi söyleyeceğim.
Valla Ziraat Türkiye Kupası iyi ki geldi. Bizim yedek kadromuz hep böyle hani oynayamıyoruz, oynayamıyoruz, oynayamıyoruz. Al buyur bak, Batshuayi'si de oynuyor. Metehan'ı da oynuyor, Jelert'i de oynuyor, Berkan'ı da oynuyor, ee, Efes'i de oynuyor. Yani bütün herkes oynuyor şu an.
Birlikte okuyacağız.
Yani Ziraat Türkiye Kupası'na ben seviniyorum geldiğine.
Hı hı.
En azından bunlar da form tutsun ki lige de yansısın.
Evet.
Mesela bak Yusuf Demir oynuyor bizde.
Hı hı.
Yusuf Demir mesela güzel performans gösterdi, gösterdiği zaman hemen e, lige de yansıyacak şimdi.
Lige de alabilirler.
Bu bulunmaz bir şey, nimet yani yedek futbolcular için.
Evet evet.
Ben tempolu bir maç bekliyorum. Ben Galatasaray beraber kalacak diye düşünüyorum burada.
Ben de beraberlik diye düşünüyorum. Çünkü e, normal kendi kadromuz olsaydı yine üstünlük sağlayacağız diye tahmin ederdim.
İçimden öyle geçiyor. Okan Buruk, Okan Buruk çok ee, kurnaz bir teknik adam.
İki.
Neden diyeceksin? Niye diye sor bana.
Niye?
Önümüzdeki hafta gene biz bu takımla oynayacağız.
Evet.
Taktiğini çözmesinler diye hem böyle üç beş iki ile çıkmış hem de yedek kadroyla çıkmış. Yani biz bu grup maçı. Biz bunda yenilsek bile bunun toleransı var. Yenilsek bile. Ama ligde yenildiğimiz zaman üç puan gidiyor. Onun için gene aynı biz cuma pazar günü zaten gene aynı Başakşehir'le oynayacağız.
Evet.
Onun için pazar günü daha taktiksel olarak daha e, dominant bir takım göreceğiz diye düşünüyorum. Burada çok böyle hani fazla git gelli maçı olmayacak. Kontrollü ama çok koşacaklar. Çok mücadele edecekler. Ben bundan eminim.
Hadi bakalım.
Evet, ben başarılar diliyorum Galatasaray'a. İnşallah yeneriz. Ben berabere kalır diye tahmin ettim ama e, düşüncem o yöndeydi. Bakalım. O zaman ilk yarıya geçiyoruz. İyi seyirler diliyoruz. İlk yarıya geçiyoruz.
İlk düdük başlıyor.
Hadi bakalım. Başarılar Galatasaray.
Hocam.
Karşısında Berkan yaptı ortasını ceza
Yap güzel ortanı. Aferin be.
Aa!
alanına. Kafayla uzaklaştırılan top. Kemen o topu uzaklaştırdı.
Berkan'a bak neler yapıyor. Berkan neler yapıyor.
Berkan
Keza Berkan, Kerem Demirbay. Kerem'in pası etkili geldi Galatasaray.
Çok güzel be. Kimse yok ki orada.
Şalay arka
Hadi
Kimse yok ki orada.
direğe. Hiç kimsenin olmadığı bölge.
be.
Şimdi Metehan, Lima birlikte hareketlendiler. Metehan topu oyun alanında tutamıyor.
Aferin hadi. Hadi be.
Berkay, Yusuf. Batshuayi şimdi hareketlendi. Orada kayarak bir müdahale geldi. Berat'a top Galatasaray'da kaldı.
Gel bir daha, gel bir daha Jelert'e.
Sarı Kırmızıların baskısı devam ediyor. Yusuf Demir ceza alanına gönderdi.
Çok güzel orta yaptı be.
Batshuayi top dışarıya gidiyor.
Batu bak işte. Bunları değerlendiremiyor. Sonra neden kızıyorsun?
Top hala kendisinde.
At Berkan'a! Ay çok geç kaldı.
Yusuf pas denedi. Geçmiyor top. O top yine Galatasaray'da kaldı.
Git geldi maç olmayacak dedim ben.
Berkan şimdi pasını verdi.
O çok güzel bıraktı Jelert'e bırakma.
Kerem Demirbay. Kerem döndü. Vurdu. Kaleci sekti. İkinci pozisyon. Batshuayi kaleci Kaldı.
Jelerte bıraksa var ya çok güzel orta yapıp Batshuayi kafa vurur.
Baştaki bir pozisyon.
Batshuayi.
Yusuf ceza alanı geride.
Çek ulan be!
Yusuf dışarıya gitti.
Hadi be!
Gol oldu zannettim. Tam sevinmeye kalkacaktım.
Hadi be!
Gel bir daha Jelert.
Berkan.
Yürü yürü yürü, aç öteye aç. Aç öteye be. Aç öteye be.
Batshuayi.
Çok zor toptu be.
Batshuayi.
Güzel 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 güzel.
Buluşturdu topu Şalay ile.
Bomboş.
Ne
Şalay
Çek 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 çek
yaptın be?
ceza alanı.
çek.
Şalay vurdu.
Ya ne yaptın? Bu tarafa niye geliyorsun? Oraya gideceksin.
O top topundan dönüyor. Sonrasında Galatasaray.
Gel Jelerte.
Efe koşsana, niye koşmuyorsun?
Yusuf Berat'la birlikte hareketlendi.
Sallai gibi işte
Öyle top mu
Batshuayi.
bomboştu.
atılır be Yusuf be? Ya ondan sonra niye oynamıyorum diyorsun ya?
Sallai bomboştu.
Lima bu arada Ali Şansalan oyunu durdurdu.
Ya öyle top atılmaz ki be. Öyle top atılmaz ama.
Crespo bir sakatlık yaşıyor Galatasaray ceza alanı içinde. Kerem Demirbay önü kapandı.
Ne güzel bilek, bilek hareketi yaptı. Ya Kerem çok kötüsün bugün ya.
Kerem kaptırdı topu, sonrasında baskı yaptı. Oyun devam ediyor. Berkan vurdu, kaleci Muhammed.
Allah kahretsin.
Hadi golü yedik, hayırlısı olsun.
Kenan Piatek'e doğru. Piatek ceza alanında açısını kaybetti. Davinson var karşısında. Piatek top hala kendisinde.
Ha.
Şimdi Lima'ya. Lima orta arka direğe. Deniz vurdu kafayı, top ağlarda gol!
Gene attı Deniz bize. Deniz gene attı bize. Hiç olmayacak top gol oldu ha.
Dakika otuz beş. Deniz Türüç attı. Rams Başakşehir Galatasaray karşısında bir sıfır öne geçiyor.
Hiç olmayacak top gol oldu.
Dedim ki pozisyon bitti artık, gol falan olmaz.
O gol olmaz zaten. O o kimdi?
Ve kafaya attı gibi gol.
O bekteki kimdi?
Büyük sevinç konuk ekipte.
Onu tutan. Ya öyle zaten kafa vurulmaz ya. Acayip bir kafa vurdu da gol oldu.
beş sezondur yine gol arıyor. Uzaktan bir vuruş Günay. İkinci pozisyon yine Günay. Günay kalesinde devleşiyor. Üst üste kurtarışlar.
Böyle pozisyon verilir mi? Allah'tan Günay var ya.
Galatasaray kalecisi Günay Güvenç'ten.
Oha, nasıl çıkardı o ikinci topu?
Ya Günay iyi kaleci. Günay kötü kaleci değil.
E o golü
Şimdi Galatasaray topu rakip yarı Salan elinde sarı kartıyla kenara geldi.
sarı kart görecek.
Sarı kart çıkıyor kulübeden bir isme.
Çıkın işte oğlum, oradan kimse çıkmıyor ya.
Batshuayi girecek, kalesine döndü. Pasta hata var.
Aha! Aha!
Batshuayi'ye doğru.
Aha!
Batshuayi düzeltti. Destek geldi.
Değerlendirin onu lan!
Ceza alanında tehlike. Gol pozisyonu. Şalay bu şansı iyi kullanamıyor.
Kendini yere atsam şey penaltı, adam kaydı.
Elle oynama dedi. Ali Şansalan.
Elinize geçen fırsatı nasıl değerlendiremiyorsunuz?
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Okan Buruk'un fabrika ayarlarına dönmesi lazım. Yani bu şekilde gol atamayız yani biz bunlara. Osimhen'i bir kere alması lazım. Bak attı diyor Sanchez. Attı zaten.
Evet evet.
Ya bak şimdi yere düşen bir adam iki ayağı böyle düz düşmez. Ayakları yalpalanır vurduğu zaman. Neyse ama Galatasaray bu Başakşehir'i yener ya burada. Yener yani.
Yani yener ama yani bu kadroyla birazcık
üç kişiyi değiştirmesi lazım. Gabriel Sara'yı alması lazım ortaya. Forvet'e de Osimhen alması lazım.
bence de.
Yani bakacağız. İkinci yarı görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci yarı birazdan başlayacak.
bir sıfır önde tamamlamıştı.
E, Mertens de Yunus hazırlık yapıyor.
İlk yarıda yaşananlar.
E, onlar girecek.
Önemli pozisyonlar ekranda burada.
Yani ilk yarı çok kötü oyuncular vardı.
Lima'nın ortası, Deniz Türüç'ün kafa vuruşu.
Yani Kerem Demirbay'ı beğenmedik.
Konuk ekibi bir sıfır üstünlüğe taşıdı Galatasaray.
Çoğu futbolcuyu beğenmedim ya.
Karşısında ilk yarıda atılan bu tek golle
Eylül. Mertens'te Yunus giriyor.
Bence
Bence Gabriel Sara'nın da girmesi lazım ortaya.
Başakşehir bir sıfır üstünlüğü sona ermişti.
bence de Gabriel Sara'nın girmesi lazım.
altmışta alacak bence onu.
Yani
Günay'da büyük
İleride çünkü bak.
onu da büyük ihtimal altmış yetmiş gibi alır ya.
sevinç sonrasında ve Rams Başakşehir'deki oyuncuların sevinci diyor.
Evet. İkinci yarıya geçiyoruz. Hadi bakalım başarılar. Hadi ikinci yarı toplanacağız.
Hadi hadi geliyor.
Geldi, o topun sahibi oldu.
Hadi be!
Berkay Piontek.
Nereye atıyor onu?
Batshuayi.
Gol var.
Lima'nın müdahalesi. Hakem sarı kartı çıkardı.
Gül sen gül. doksanıncı dakikada ben sana güldüreceğim.
Serbest vuruşu göster. Tek kişilik bir baraj.
Haydi sen çık burayı. Çık burayı valla. Sen orta yapma.
Ali Şansalan verdi işaretini.
Koşsana buraya.
Mertens kafa.
Gol be! Gol gol!
Davinson Sanchez mi vurdu?
bir bir.
Gol!
Galatasaray şimdi yakalıyor.
Mertens'im benim be! Yaptı ortaya bak.
Bu defa Muhammed Üzgün Galatasaray taraftarı da böyle
Ya adamın ayağına top gelince bu adam.
Gül gül sen Çağdaş.
seviniyor.
Ben güldüreceğim doksan dakika sonunda sana. Dakika sonunda ben soracağım size.
Tribünlerin büyük desteği var yine Galatasaray'a.
Batshuayi sarı kart gördü.
Figueiredo topla buluştu.
Of. Ay ay değil.
Figueiredo çekti, düzeltti. Şimdi yaptı ortasını.
Offside.
Kafa, top ağlarda
Offside.
Yok offside ya.
gol.
Nasıl yok?
Yok offside ya.
Piontek attı.
Allah kahretsin sizi be.
Skor iki bir oluyor.
Yok offside ya.
Dakika elli üç. Düştü, kalktı.
Çimler neden bu kadar kayıyor?
Topun sahibi oldu.
Ne
Ya
Barış Alper
yaptın be?
Barış ne yapıyorsun?
ceza alanının dışına gönderdi.
Ama ne yaptın?
Berat uzaklaştırdı. Şimdi Şalay topla buluştu.
Ya yürüsene oraya.
Şalay, Figueiredo var karşısında. Şalay yaptı ortasını arka direğe. Barış Alper kafayla indirdi.
Yerler kayıyor mu?
Baskısı var Galatasaray'ın. Batshuayi.
Ah çık. Top çıktı zannettim.
Top kalecide kalıyor.
Şallay'a kimse bindirme yapmıyor ya.
Batshuayi Opoku'yla mücadelesi.
At hemen.
Kerem. Kerem Demirbay.
Allah kahretmesin ya.
Sağ tarafa Şalay. Yunus. Figueiredo sıyrıldı rakibinden. Top hala kendisinde. Figueiredo top kalecide kalıyor Günay.
Offside yok mu orada be?
Ben de var diye gördüm ama neden kaldılar bayrak?
Yunus. Barış Alper. Batshuayi Yunus'a doğru.
Çok güzel be, çok güzel be, çok güzel.
Yunus topla buluştu. Sevdiği toplar bunlar Yunus'un.
Barış'a, Barış'a.
Yunus ceza alanına girdi.
Atmasın dur.
Yunus Akgün içeriye doğru çıkardı.
Ya çık çık çık.
Top Mertens'e kaldı. Mertens vurdu.
Çok geç kaldın Mertens.
Defanstan dönüyor şimdi Figueiredo.
Aldığın gibi vuracaksın o topa.
Baskısı var yine Galatasaray'ın. Şalay. Şalay vurdu. Batshuayi döndü vurdu.
Allah kahretmesin ya.
Defanstan döndü.
Ya Allah kahretmesin.
Cemen.
Bir şey olmaz onlardan.
Şimdi kontratak şansı Rams Başakşehir için. Deniz Türüç.
Mertens vuramadı ya.
Sara var karşısında. Deniz yerden gönderdi. Figueiredo hareketlenmedi.
Mertens vuramadı, bomboştu ya.
Top Günay'a geliyor.
Ya dört pozisyon.
Kerem'in pası Gabriel Sara.
Diğer kanada.
Sara ceza alanına gönderdi. Batshuayi'ye doğru. Michy Batshuayi çevirdi. Kalecide kalıyor.
Batshuayi vur şunu artık be!
Ayak yok ki. Ayak yok ki bu adamda.
Opoku kendini yere bıraktı topsuz alanda. Galatasaray'da Mertens vurdu.
Ya.
Figueiredo'dan döndü. Yunus Akgün top yine Galatasaray'da kaldı.
Ah çok güzel.
Mertens çevirdi ceza alanına. Yine defans müdahale ediyor. Baskısı artıyor Galatasaray'ın.
Bırakma onu Davinson. Bırakma onu Davinson. Gol var.
Davinson Faul.
Var. Tamam.
Piontek faul yaptı. Galatasaray serbest vuruş kullanacak.
Tamam.
Orta ceza alanına Batshuayi kaleciden döndü, ikinci pozisyon.
Beşinci.
Gol be!
Gol, gol, gol!
Gol!
Abdülkerim attı.
İşte bu ya.
Galatasaray eşitliği yakalıyor Başakşehir karşısında.
Bak Çağdaş Atan'a bakıyor, gördün mü? Hadi oynayın bakayım şimdi hadi.
Skora ilk kez daha denge geliyor. Yok böyle bir maç.
Nasıl oldu pozisyonu da göremedik Eylül.
dört dört oldu.
Göremedim.
Senin yüzünden ne yaptın? Ne oluyor Çağdaş'ım?
Sarı kart, doğru kart, doğru.
Sarı kart çıkıyor bu pozisyonda.
Doğru.
Batshuayi, Batshuayi düştü kalktı.
Lan hemen vursana be, hemen vursana be.
Batshuayi, Berat'ın müdahalesi. Baskısı var yine o bölgede Galatasaray'ın.
Hadi.
Uzaklaştırılıyor o top. Vuruşu Galatasaray'da şimdi pasını verdi.
Oo!
Faul var.
Ceza alanına girerken yapılan faul.
Vurdu, serbest vuruş.
Faul var, sarı kart.
Hakem
Sarı kartı var onun.
Direkt ayağına.
Abdülkerim diyor.
Sarı kartı yok mu onun?
Direkt ayağına yok onun.
Faul kararı geldi.
Tam buradan Mertens'in şeyi.
Sarı kart çıkıyor.
Yeri.
Sarı mı, Mertens mi?
Tam Mertens'in yeri. Tam Mertens'in yeri ama Gabriel Sara vuracak.
Ya gitsene baraja.
Serbest vuruşu kullanacak sarı kırmızılar, işaret geldi. Mertens, top dışarıya gidiyor.
Hadi be. Biraz daha.
Niye kavis veremedim be?
Biraz daha. Öztürk onu.
Lucas Lima.
Ne oluyor be?
Yardımcı Williams'a faul.
Bayrağını sallayıp sallayıp duruyorsun. Ne var böyle sallayıp sallayıp duruyorsun bayrağını?
Opoku'ya faul yapıyor Batshuayi.
Hadi
Ben...
sarı kart! Sarı kart!
Bir sarı kart daha.
Aa, kırmızı kart.
Bu ikinci sarı, kırmızı. Sara indirdi. Mertens Barış Alper'e doğru.
Çok güzel.
Barış Alper çok hızlı.
Hadi oğlum.
Barış Alper'le buluştu Galatasaray'da.
Barış Alper hızlı, ortada kimse yok.
Maçta seksen yedinci dakika.
Arkaya döndürüyor.
Barış Alper ceza alanına gönderdi. Jakobs çevirdi. Bomboş pozisyon.
Hadi be. Çeviremedi ki.
Defans ayağa koyuyor Galatasaray'da, hiç kimse yok.
Nerede çevirdi? Çeviremedi. Kafa ve gol. Yap güzel orta.
Sara şimdi Mertens. Mertens'in pası Yunus gelişine sert vurdu dışarıya.
Hayır ya Yunus ya.
Yunus'un itirazları var.
Sen neyi gördün bakalım bakalım Alişan Saral. Eh senin
Ee,
Pozisyon ekranda.
gördüğün pozisyonu, adamın ayağı bile titriyor be.
ayağı titriyor.
Görmüşmüş.
Kale vuruşu kullanacak gösterildi.
İyi verdi yine. Oo, çok güzel gitti.
Jakob şık bir hareket.
Hadi.
Galatasaray gol arıyor.
Güzel bir orta. Ya.
Ceza alanında tehlike Ali
Oo!
Hoca penaltı.
Şansal. Korner diyor.
Ayağına vurmadı mı ya?
Nasıl pozisyon böyle be?
İsmail Jakobs çok hızlı.
İsmail Jakobs'a bak.
Böyle girdi ceza alanına. Bu
E ayağına
Yok be,
müdahale, top kornere gidiyor.
vurmuyor mu?
topa, topa vurmuş baksana.
Köşe vuruşu
Bak topa vurmuş.
Ha,
kullanıldı.
Topa vurmuş adam.
sonrasında ayağına basmış.
Yunus. Yunus Akgün. Yunus ceza alanında. Yunus çevirdi içeriye. Kafa vuruşu, top dışarıya gitti Abdülkerim.
Hadi be! Geliyor geliyor.
Davinson Sanchez.
Kanat bomboş.
Açsanıza oyunu. Artık bakışa.
Gabriel Sara.
Heh.
Hadi bindir bindir Mertens bindir.
Jakobs.
Mertens'e kaçırdı.
Galatasaray gol arıyor.
Aha, aha.
Sara ceza alanı.
Penaltı!
Penaltı!
Kaldı.
Penaltı!
Penaltı!
Bu
Penaltı.
Penaltı!
penaltı! Bu penaltı!
Ali Şansalan noktayı gösteriyor.
Penaltı!
Bu penaltı!
Penaltı çak!
Tamam.
Penaltı!
Buna da vermiyorsa yani.
Gabriel Sara'ya yapılan müdahale
Üf. Ne oldu be?
Penaltı! Penaltı!
penaltı kararı geliyor Ali Şansalan'dan.
Ne oldu Çağdaş? Ee, penaltı!
Batshuayi ile kullanacak Galatasaray.
Hadi oğlum.
Topu beyaz noktaya koyuyor. Muhammed Şengezer kalesinde. Heyecan dolanlar
Hadi oğlum Batshuayi. Bak güzel kullan, o kurtaramayacak.
Rams Park'ta. Ali Şansalan işaretini verdi.
Güzel kullan.
Batshuayi, Mişi, Batshuayi kaleci çıkardı. Muhammed kurtardı.
Batshuayi yapma be.
Galatasaray öne geçme şansını değerlendiremiyor. Batshuayi penaltı vuruşundan yararlanamadı. Kerem Yunus oynadı. Yunus yaptı ortasını ceza alanı arka direğe.
Hoca!
Barış çevirdi. Batshuayi'nin uzağında kaldı top. Baskı sürüyor. Mertens topla buluştu. Mertens top dışarıya gitti.
Hadi be!
Ve son düdük geliyor. Galatasaray iki, Rams Başakşehir iki. Maçın sonucu.
Evet arkadaşlar maç bitti.
İki takım puanları paylaşıyor.
Sonuçta bir Türkiye Kupası maçı.
Rams Park'ta.
Son dakikada penaltı kaçtı. Yenemedik ama olsun. Moralimizi bozmaya gerek yok. İkinci yarıda olan e, futbol beni tatmin etti.
Güzeldi ama e, bir dahaki pazartesi kesin pazar günü kesinlikle e,
Pazar günü. Aynen.
Penaltı vuruşunda.
ilk on birle yani çıktığımız her zamanki ilk on birle e,
Yani tabii o zaman vermez zaten o, o zaman. E, galibiyeti kaçırdık zaten son dakikada da.
yani evet.
Evet arkadaşlar maç tepki videosunu çektik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. İyi akşamlar.